Selamun aleyküm.
Evet dostlar, tekrar selamun aleyküm. Evet.
Kuş eke.
Kardeşimin yanına geldim.
Selamun aleyküm. Kuş eke abi. Kuş 3 yaşında var. 20 metre 30 metre oynuyor. Makastan çıkardım. Yavruya kusturdım. Uçuracaktım bak. Yine beni bitirdin. Sana veriyorum.
Evet.
Boş kuş değil. 15-20 tane atlıyor.
Evet beyler, gerçekten yine kandırdım. Durun salmayı getirin.
İyi kuş.
Abi kümesler sağ.
Allah güle güle beslesin. Hatta ben dedim ki bu kuşu satma sen uçur ama beni bitirdi ya. Ben uçuracaktım ama neyse vereceğiz. Yapacak bir şey yok. İsa yabancı değil, bizden o. Vallahi alan var ya kuş alır. Kuş 3 yaşında var ama. Yıkar ortalığı.
Evet beyler, kümesleri yer 10 numara beyler.
Bismillah diyelim.
Burayı bilen bilir. İsim söylemeye gerek yok.
Kuş biraz yem <laughs> yemiş. Kuş 3 saat havada kalır. 2,5-3 saat 17-18 tane çalışıyor. 20 metre, 15 metre, 30 metre, 35 metre, 5 takla, 8 takla, 3 takla.
Maşallah.
Yerine de takır takır aslan gibi iner. Dişi bir Arap 15 kuyruk.
15 kuyruk.
15 kuyruk.
Ay maşallah.
Çalışma bir kuş. 3 saat uçuyor diye. Yoksa hiçbir sıkıntısı yok kuşun.
Evet beyler, çok uçuyor.
Zaman kaybı abi, 50 tane yavru var.
Çok uçuyor diyor beyler, çok bitirdim.
Yine beni yaktı ama yapacak bir şey yok.
Abi kıramıyor beni.
Ses, tonaj o biçim. Girdiği zaman göremezsin. Onu da söyleyeyim.
Evet beyler, girdim mi diyor göremezsin diyor.
Göremezsin, imkanı yok, görme şansın yok.
Evet beyler. Evet.
Bu kuş da 4-5 yaşında vardır. Şaka gelir belki size ama 40'ın üstünde atlıyor.
Evet duyuyorsunuz.
Ya çok uzun metrajları yok. 10 metre, 12 metre, 15 metre, 20 metre bazen tutuyor ama nadir.
Dişi mi bu?
He, bazen taklalı iniyor, bazen taklasız. Onu da erkek kuş 13 kuyruk ama kuş eke. 4 yaşında vardır.
Evet beyler, duyuyorsunuz.
2 saate yakın uçuyor ama çok atlıyor abi.
50 taneye yakın attı.
Yani ayağını milim kestiği zaman sandalyeyi alıp oturup bekleyeceksin abi. İstersen 100 tane kuş ser, indiremez.
Evet duydunuz beyler. Bu da biraz fazla uçuyor diyor.
Onu da söyleyeyim.
Beyler kuş çok kuş.
Fazla uçuyor.
Bura kuş dolu.
Bura böyle. Dur bir de miski var ki Allah Allah miski var.
Ama az kuş alıyorum beyler. Şöyle söyleyeyim, kıramadı beni.
Hepsi hazır abi. Hepsi hazır.
Zorla, vallahi zorla alıyorum bak kuşları.
Hiçbiri de hepsi güzel kuş abi. Hiç sıkıntı yok. Hepsi oynuyor, uçuyor.
Abi kümesleri görüyorsunuz beyler.
Altları sağlam. Çok kuş var abi.
Beyler profesyonel.
Miski.
Burası TGF şampiyonu çıkmış buradan beyler.
Allah kuşların dördü de süper abi.
2008'de TGF şampiyonu çıkmış buradan.
Allah ben öyle böyle boş kuş vermiyorum.
Hem de yani abartmıyorum bakın atmaca da burada. Oradan kalkıyor diyor. Kuşlar alıp tekrar oraya konuyor.
Bu kuş da şimdi yalan olmasın. Bu kuşu ben yakalamıştım.
Evet beyler.
Sahibini de aradım kuşun.
Kuş geldiğinde atmaca paramparça etmişti bu kuşu. Bu kuş da yeni başladı.
Duyuyorsunuz beyler.
4 takla, 5 takla, 12-13 metre oynuyor. Bu kuş da 2-3 yaşında. Ayağında markası var. İnanmayan da yaşına da bakabilir buradan. Bir saatleri deviriyor.
Evet beyler.
8-10 tane yapıyor ama kızgın kuş.
Daha yeni başlamış zaten.
Daha yeni başladı. Yani bir hafta olmadı başlayalı. Kuş hiç takla atmıyordu. Şimdi 10-12 metre, 15 metre oynamaya başladı.
Erkek mi bu kanka?
Sesli, güzel, atımlı matımlı, pikeli geliyor.
Erkek mi bu?
Erkek.
Evet beyler duyuyorsunuz.
Kaç doğumluymuş? 2020 doğumlu. Ya 3 yaşına yakın işte abi.
2020 doğum. 2 yaşında 3 yaşında evet. Yeni başlamış beyler, alıp devam edeceksiniz. 10 12 mi?
Ya bu kuş sökükmüş herhalde.
Yatmış.
Atmaca bunu öldürmüştü. Paramparçaydı bu kuş. Ben bunu iyileştirdim, uçuruyorum. Bir saatleri sallıyor. 10 tane yakında atlıyor.
Evet.
Gezmesi mezmesi süper. Bir de çok yukarılardan atıp geliyor. Bulutun içinden tek parça atar gelir.
Evet beyler duydunuz.
Yani güzel kuş.
10 numara kuşlar aldım beyler size. Vallahi çok kuş yok.
Daha ne yapayım bu kadar. Ah! Hepsi teke bu çoğu kuş. Ben hangi birinle uğraşayım? Her taraf kuş.
Beyler vallahi her yer kuş dolu, doğru söylüyor. Ulan şu maviye bak maşallah mis.
Kanat bekleyen mavi var ya.
Şu miskilerden vermedin ki uçuralım ya.
Mavi. Miskilerden onları uçuruyoruz. Veririz ya onlardan da yavaş yavaş. Abi şimdi onları tam görmedik. Bunları tam gör. Yavaş yavaş veriyoruz.
Evet beyler çok kuş var, inanın kuş dolu.
Bunlar yeni başladı hep. Bunlar hani bir saat uçuyor.
Maşallah.
Abi bunlar 2 saat, 3 saat. Arap hele var ya 20'nin üstünde atlıyor, ben söyleyeyim.
Alan güzel kuş.
Bastırabilen alsın abi.
Evet beyler. Alana hayırlı uğurlu olsun beyler.
4 tane kuş verdim. 4'ü de bomba kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Beni de arayabilirsiniz. İsa'yı da. Ah kuşlar burada.
Evet beyler.
Öyle dandik döndük kuşlar değil yani.
Yerde 10 numara beyler inanın.
Ah.
Zaten Maltepe Kaymakamlığı'nın yanı beyler.
Her taraf kuş abi. Bunlar da benim özler hesap.
Trabzonlular Derneği var. Evet beyler burayı bilen bilir. TGF şampiyonu 2008 miydi?
2008, 2009.
2008-2009 TGF şampiyonu olmuş beyler. Daha yarışlarla işleri yok.
Zamanın olursa bir gün şu maviyi uçurayım sana. Gittiği yeri kapla göremezsin. Bir fişek tutuyor.
Alırız onları da alırız.
Böyle bir şey yok. Bunlar damızlıklar benim ya.
Onlardan da alırız.
<laughs>
Evet beyler beyazlar meyazlar yıkıyor. Bu beyazlardan da verdik yani biz.
Sarı göze bir eş vursunlar. Bazen 9-10 takla tutuyor, kullanıyor o kuş. Bazen 3 takla, bazen.
Ha, maşallah. Evet beyler akşam YouTube'da bu kuşlar görüşmek üzere beyler. Allah'a emanet olun.